Okan Buruk'un koltuğu tehlikede mi? Galatasaray üç sezondur ligde rekor puanlar toplayarak şampiyon oluyor. Özellikle İsmail Kartal'ın Fenerbahçe'de olduğu sezon e, Fenerbahçe doksan dokuz puan toplamıştı ve Galatasaray o sezon yüz iki puanlık tarihi bir puan toplayarak sezonu şampiyon bitirmişti. Bu sezonda lige yedide yedi yaparak başladı. Ee, ama artık taraftarları sadece ligdeki şampiyonluklar kesmiyor. Bizim hedefimiz e, Avrupa'da da başarı sağlamaktır ve bizim e, vizyonumuz budur tarzında düşünceye sahiptir Galatasaray camiası ve Okan Buruk'tan artık Avrupa'da da başarı istedikleri için ve özellikle bu sezon Şampiyonlar Ligi ilk maçında Frankfurt'a beş bir yenildikten sonra adeta taraftarlar çok aşırı tepkiler göstermeye başladılar ve eğer ki biz bu sezon Avrupa'da başarılı olamaz isek ligde şampiyon olsak bile Okan Buruk'la yollar ayrılmalı tarzında e, düşüncelere sahip olmaya başladılar. Şimdi burada e, hangi taraf haklıdır, hangi taraf haksızdır buna gelmek e, gerekirse şimdi Galatasaray'ın kadrosuna bakıyoruz. Galatasaray'ın aldığı futbolculara bakıyoruz. Galatasaray'ın yatırımına bakıyoruz. Bu yatırımlar tamamıyla sadece ligde değil, Avrupa'da da başarı sağlamak için bu kadar bütçeleri yukarı seviye çıkarmışlar. İşte Osimhen'i alıyorlar, e, İlkay Gündoğan'ı alıyorlar. Kaleye Uğurcan Çakır'a çok astronomik bir bonservis bedeli vererek alıyorlar ve haklı olarak taraftarlar da bu yönde isyan göstermekte haklılar. Ee, şimdi Okan Buruk kanadına gelirsek, Okan Buruk da ya ben ligde sanki her sezon daha önceden şampiyon mu oluyordu tarzında bir düşünceye de girebilir. Eğer ki bu sezonda dördüncü şampiyonluğu yaşamış olursa e, tekrardan dört defa üst üste şampiyon olabilmiş bir teknik direktör e, olarak o da tarihe geçecek. O da kendi açısından böyle duruma bakmış olabilir. Ama gerçekten Galatasaray taraftarı ve Galatasaray yöneten yöneticiler eğer Okan Buruk'tan böyle bir talepte bulunuyor iseler e, ve Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde Avrupa'da başarı sağlayamıyorsa burada bir yol ayrılığı olabilir mi? E, olabilir de ben diye düşünüyorum ama eğer ki Okan Buruk gittikten sonra Okan Buruk'tan daha kötü bir performans teknik direktör e, performans sağlayacak bir teknik direktöre gidilirse işte o zaman daha da büyük sıkıntıya doğru gidilmiş olur. Avrupa'da başarı sağlayayım derken bu sefer ligdeki şampiyonluklardan da olabilme riskiyle Galatasaray karşı karşıya kalabilir. Okan Buruk'un şöyle bir artısı var. Lig maçlarını Galatasaray aşırı şekilde konsantre ediyor ve Galatasaray bir şekilde yani maçı kazanmanın yolunu buluyor. Okan Buruk'un bence en artı özelliği bu. Çok mu iyi teknik direktör diye soracak olursanız bence çok iyi bir teknik direktör değil. Ama Türkiye Ligi'ndeki maç kazanmanın yolunu e, kestirmeden bulmuş bir teknik direktör olduğu için Galatasaray'ın başında bu şekilde bu kadar yıllardır devam ediyor. Dediğim gibi eğer ki Okan Buruk mesela Avrupa'da başarılı olamıyor diye görevden alıp da yerine başka bir hoca getirip de bu sefer ligde bile Galatasaray başarı sağlayamazsa bu sefer de Okan Buruk'u mumla ararlar gibime geliyor. Ee, bakalım Okan Buruk'un Galatasaray'ındaki kariyeri nasıl bir şekilde gidecek, bunu da bize zaman gösterecek. Tekrardan farklı videolar ile karşınızda olabilmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.